Herkese merhaba arkadaşlar. Ev turu vloguma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir ev turu videosu çektim. Ama bazı yerlerimi değiştirdim. Benim çoğu şeyim ev turu videom yani. Ama bu sefer hem ev turu hem de alışveriş yapacağız. Ben Avatar World'u silmiştim. Sonra geri yükledim. Şimdi oturma odamızdan başlıyoruz. Yani değiştirdim biraz tek tük. Arkadaşlar oturma odam şöyle bir takım aldım full. Kitaplarım, mum, ee, böyle set halindeydi. Hani seti böyle olduğu için ben de böyle aldım. Ee, ondan sonra yastıklar falan filan, masa, sonra küçük bir tane şöyle. Işıklarımız, tablo. Kulaklığımı yeni çıkardım. Şöyle bir küçük puf. <coughs> Evet, şimdi yemek odamıza gidelim. Arkadaşlar burada bazı eksikliklerim var. Onları halledeceğim. Şöyle uzun bir masa aldım yani misafirim gelirse falan. Mesela yemek yiyince falan. Böyle diyelim mesela bir arkadaşım geldi, sonra bir tane daha, sonra bir tane daha masaya sığmayız. Burası mutfağım. Mutfağımı yeni yaptırdım. Yani değiştirdim. Arkadaşlar bu olmuyor. İşte heh, tamam şimdi oldu. Şöyle dolaplarımın içi hep dolu. Şöyle çek, çatallarım, kaşıklarımı en son bir yere aldım. Sonra unuttum. Böyle arkadaşlar yani çayım falan filan. Şu dolaplar boş. Takımlar yani. Bahçemizi daha yaptırmadım arkadaşlar. Orayı da işte alacağım bir şeyler. Neyse biz üst kata çıkalım. Arkadaşlar burası böyle misafirim geldi diyelim, çocuklu mesela. Onun için çocuğunu yatırsın diye böyle güzel bir oda yaptım. Böyle dolabın içi güzel, şöyle çekmeceler falan var. Şöyle. Bakın misafirlerimi de düşünüyorum ama. Şöyle küçük bir katlanıyor çöp kovası. İşte oyuncak şey falan, ışık derken böyle yani. Bir de burası böyle. Aslında buraya ben kendim oda yapmayı düşünüyorum ama dar oluyor. Ee, böyle dolaplarımız işte. Ee, tavşanlı mı ne, nedir halımız.
falan. E, lavabomuza geldik. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir lavabom var. <laughs> Az önce banyo etmiştim. Su girmiş. Arkadaşlar gerçekten böyle değil aslında. Böyle kapağı açık suyu şey yapınca su dökülüyor. Sonra lavabo işte şöyle. Daha yeni taşındığım için çoğu şeyi almadım arkadaşlar. Yani bazı eşyalarımı aldım, bazılarını almadım. Böyle işte banyom, şöyle şeyler, şöyle dolaba böyle makyaj eşyalarımı, bakım eşyalarımı ya da havlu falan koymak için. Burası benim odama geldik. Arkadaşlar benim odamda çoğu eksiğim var. Ee, mesela şöyle bu oda da bir set halinde alındı. Arkadaşlar şöyle buralara daha bir şeyler gelecek. Şimdi boş zannetmeyin. Öf kalsın öyle işte olmuyor. Mesela buraya şey falan gelecek. Halımı aldım, aynamı aldım, yatağımı aldım. Ders çalışma masam böyle koymak için şey. En önemlisi dolap ve yatak. Gerçekten en önemlisi yatak ve dolap arkadaşlar. Yani böyle. Size dediğim gibi bir de alışveriş vlog olacak bu. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Yani gidiyoruz. Mağazalar, hastaneler, şey, mesela böyle yemekhaneler, okul falan çok yakın bana. Çünkü yakınında oturuyorum. İlk burası neresiydi? Tam ad. Ay yanlış mağazaya girdim ya. Bebek mağazasına girmişim. Şapka mağazası zannettim. Heh, şapka alacağız biraz. Aslında şapka takan çok biri değilim. Ama yakışıyor mu? Yakışıyor. Mesela bakın şimdi. Yakışıyor mu? Hmm. Neyse. Bu pizzacı şeyi ama ben seviyorum takmayı. Ondan sonra bunu alacağım. Böyle bir güzel gözlük koyduk. Tamam. Sonra arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Tam üç tane oldu mu? Olmuş. Tamam, bu kadar seviyorum. Şimdi kıyafet mağazamıza gidiyoruz. Hayır, ayakkabı. İlk ayakkabı alacağız. <laughs> Şöyle getirdik karakterimizi. Petimizi de alalım. Bu ayakkabıyı alacağım ilk önce. Ee, sonra bu ayakkabıyı alsam mı acaba? Çok sevmiyorum. Kalsın o yüzden. Bakalım arkadaşlar, karakterimi getirmeden direkt bakalım. Çünkü Sonra şey alayım işte. Bakalım. Yok arkadaşlar, burada zaten bundan çok sevdiğim başka ayakkabı yok. Şu hariç ama bu da güzelmiş. Ya bunda aklım kaldı bak. Giymesem de. Almayayım almayayım, kalsın bu kutu ya. Evet. Anne video çekiyorum.
Ne? Oğlum Yahya işim var onun.
Yahya gel biz beraber.
Yahya abla seni çağırıyor oğlum.
Gel video çekelim. Olur mu?
Pompanı taktın mı?
Gel. Hadi. Herkese merhaba arkadaşlar da.
Ya kişi arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün kıyafet alıyoruz.
Ama bir de dışarıya gidecekler.
Tamam. Ee, böyle arkadaşlar karakterimi getirmeden yapacağım, sonra çok kalabalık oluyor çünkü. Ee, şu takımı alıyorum Yahya.
Bunu, bunu.
Alacağım bunları, bir alayım.
Bunu.
Ee, sonra bir dakika. Ay Yahya. Bu değil, bu da değil, bu da değil. Bunu alacağım. Bir de arkadaşlar bunları seviyorum. Bakın buradan.
Ben sevmiyorum.
Yahya sevmiyormuş, sevmiyormuş.
Bir tane taş alalım mı?
Alırız, alırız.
Bu bunu.
Sonra böyle bir üst alalım.
Bu yaptım ben.
Şşş, ayıp ayıp Yahya, söyleme ayıp, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım.
<laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Bu, bu.
Yahya niye bu kadar heyecanlandın yavrum? Şu etek çıkmıyor. Ya.
Arkadaşlar. Bir dakika.
Bir dakika. Çok tatlı değil mi yani? Yani çocuk yani dört yaşına giriyor ama tatlı.
Annem yaptı mı?
Evet, topladı ablacığım araları dün temizlik yaparken. Şöyle bu mini boy çantalar da çok tatlı. Bunları da alıyoruz. Tamam.
Ee, evet arkadaşlar, şöyle alışverişimi yaptım. Şimdi hepsini bir poşete koyacağım. Şöyle taşıyorum. Arkadaşlar bir de şu karakter niye var diye sorarsanız, bazen de zor, hani çok eşya alınca kendim taşıyamıyorum. Onun eline veriyorum, evime kadar götürüyor. Ay.
Arkadaşlar beni ondan var.
O gözlük ablacığım, gözlük.
İçinde de benim yiyecektim bir şey var
Evet, Yahya'nın gözü. Bir dakika arkadaşlar, Yahya'yı açayım şöyle. Ay. Yahya bu nasıl aç? Heh. Al bakalım.
arkadaşlar. Benim
Şimdi o başka bir şey anlatırken biz alışverişimizi yapalım hızlıca.
arkadaşlar bak.
Evet, gördüler. Tabii arkadaşlar görmüyorsunuz ama bir şey olmaz hani.
Arkadaşlar bakın gözüm de daha güzel.
Mutlu ol. Evet Yahya.
Takıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yahya yerim seni. Evet. Yok.
Arkadaşlar bakın beni onun için ne gitti? Ben kayboldum.
Evet.
Evet. Kutum da var arkadaşlar.
Ay çıkıyor. Koyduk şöyle. Şimdi aldım değil mi onu? Neyse Yahya çıkıyoruz şimdi.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, gireceğiz oraya. Tamam mı? Bugünlük videomuz bu kadar. Yarın devam edelim. Ee, arkadaşlar gerçekten bu kadar olsun. Aslında alacağım bazı kıyafetlerim yine vardı. Ee, yani başka yerlere gidecektim. Ama bir dakika Yahya. Ama olmadı. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atıp ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Dolabı.